Selam olarak arkadaşlar, bugün Fortnite'da yeni sezon geldi arkadaşlar. İkinci bölüm dördüncü sezon ve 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 arkadaşlar Marvel Avengers sezonu geldi. Savaş biletimiz e, Avengers karakterlerinden oluşuyor. İsterseniz bir bakalım hemen savaş biletine. İlk aşamamızda Thor var arkadaşlar. İlk savaş biletini aldığımızda bize Thor skin'i gelecek. Skinimiz bu şekilde. F P S neden düşüyor arkadaşlar? Bu arada optimizasyon sorunu var. Yayından bazı YouTuber'ları izledim. Onlarda da kasıyormuş. Thor skinimiz böyle. Dalı çizi arkadaşlar. Thor'un pelerini çok güzel. Galaxy skinindeki şeye benziyor. Bu da planör arkadaşlar. Hız ışığı desen. Mesela Thor'un burada da skin tarzları var. Çekici burada sallıyor. Niye takılıyor abi oyun? Çok iyi. Bu da diğer tarz arkadaşlar. Planörümüz böyle. She-Hulk'ın e, resmi de böyle. Resmi, skin'i böyle arkadaşlar. Jennifer Walters, She-Hulk. Bu normal hali, Hulk'a dönüştüğü hali de burada zaten. Gamma yüklenmesi, evet. Hulk oldu. Bayağı güzel, bayağı güzel. GROOT. Aa, GROOT skin'i var arkadaşlar. Bakın çantası bu. Kazması ve skin arkadaşlar. Adı GROOT. Of, çok iyi değil mi? Bu kullanılır bu arada. Bu da abi planör mü? Kök kanat. Arkadaşlar bu sefer setlerin her türlü şeyi var. Hani kazması şeyi bilmem nesi. Evet, bu da bu skin'i bilmiyorum arkadaşlar, Marvel'ın. Storm'muş. Siz biliyorsanız. Güzel bir karakter. Ne abi bu? Pla ne abi? Planör diye geçiyor. Ne? Böyle mi uçuyoruz? Bu planörü çağırma gücü sadece böyle uçuyor. <laughs> Böyle uçacağız galiba arkamızdaki şeyle. Yıldırım. Bu da kazma mı? Toplama alet. Arkadaşlar bu sezon on numara bir sezon olacak. Şimdiden söylüyorum size. Bunu da bilmiyorum. Doktor Doom. Linç etmeyin lütfen bilmediğim için. Bunu da bilmiyorum. Ölümcül bir skin de böyle. Yani bilenleriniz sevmiştir. Mystic'in kafatası tamam. Kazması, şeyi bilmem nesi.
Ve son, son ve bombası. Iron Man, Iron Man'in sırt kalkanı. Deseni burada. Desen çok güzel, hareketli ve Tony Stark abi milyarder. Casanova, yardımsever mucit. Doğru özellikleri yazmışlar. Böyle süper değil mi arkadaşlar? Tony Stark'ın bu klasik hali, bir de planörüne bakalım. Skin'i burada. Planör burada. Kazım bir dakika. Toplam <laughs> aletine bak, çok iyi arkadaşlar. Böyle bir şey kazma gelmişti. Gene Marvel'ın setiyle bağış çok istemiştim. Bu zamana nasipmiş. Bu da planör, böyle uçacağız. Bunu bir de skin'le düşünün arkadaşlar. Oo, buraya basıyor, değiştiriyor. Çok iyi abi. Bu savaş biletini ve alıyorum videoda. Savaş biletini satın al, aldım. Onayla abi. Moyaksi ne oldu lan? Ha, savaş bileti açıldı. Ve ilk karakterimiz Thor. Kuşan abi, kuşan kuşan. Bu kadar da hazırsanız videomuza geçelim. Abi yetişemedim üstte ya. Abi charge'ı çıktı gene. Lanetinden kurtulamıyoruz abi. Köpek balıkları da hala duruyor. Bu arada bunu alırım daha iyi. O kadar. Aa, aga be, burada görev vardı. Dans etme görevi. Abi kim sıktı? Kim sıkıyor abi? Aga sıkıyorsun. Sonra da yok oluyorsun. Şu an odaklandım, of, konuşmayı unuttum. Bak sıktı adam. Oo, benim favori silahım geri gelmiş. Barbie mini çıksaydı ya. Lan Barbie mini çıksaydı ya. Ya dalga mı geçiyorsunuz ya? Adam var. Arkadaşlar şöyle bir şey deneyelim mi? Oo. Abi kapat. Mermim kalmamış. Öl abi artık öl. Gri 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 çok kötü. Çok gerildim bu arada arkadaşlar. Çok korktum. Allah'tan bakın. Ya bu nerede benim silahım, adamım mı benim ya? Burada arkadaşlar fena fightler dönmüş ve ölebilirim. Allah kahretsin, kaç. Şurada bir adam var, şurada bir adam var. Yapım mı yok?
Abi herkes neden bot? Abi çok korktum, yapım yokmuş. Müzikler bayağı geliyor. Çatır çutur. Bu ne oğlum? İki adam aldım sadece. Arabanın benzin de yok. Şurada bir adam vardı ya. Bunun adı neydi abi? Bounce pad miydi? Zıplatan kare. Bunun gelmesi güzel olmuş. Şey de gelmiş arkadaşlar, o mor e, nadirlikte bir vardı ya patlayan bir şey. Evet, adam var orada hala yapısını sıfırlayıp bir şeyler yapıyor. Şuraya çıkıyormuş gibi yapıp. Anasının gözü ama. Ses var, bir dakika korkuyorum. Geldi. Abi nasıl yemiyor bu insanlar? Hadi pompalı mermisi. Ne bu ya? Onun, onun duvarları ya. Yeni tipler de çıkmış artık. Full düz tarayan. Ananı. Of! Çok korktum oğlum. Herkes de benim silahın üstü var ve Gold Scar varmış yalan herifte. Abi kapat. Çok heyecan yapıyorum ya. Üf, ne oluyor abi, çatır çutur başarımlar geliyor. Abi dört candan belki win alırız, win alırız, bir şey olur. Şurada adamlar beyaz yiyordu. Ben diyorum adam neden bu kadar çok vurdu? Niye bu aksiyon bu kadar? Yapı gene az. Arkadaşlar dediğim gibi yapı bir şey yapılmış ya, azaltılmış. Tam white yedin öldün. Ben de şimdi bununla fight atacağım diyor muyum? Üf, yapı yok yapı arkadaşlar, anlamadığım bir şekilde. Sakinleşelim. Gir abi şu içeri. Of, sandık da var. Orada o adam öleceğim diye çok korktum arkadaşlar. Full tarıyor. Düz ya. Düz tarıyor ya herif. Nasıl yemedi ya, combat var. Eridi.
Ne? Of! <laughs> Buna, bunun üzerine bir dans edilmez mi arkadaşlar? Çok gerildim. Ve kalkanım kalmadı, aferin. Ulan sataşıyorsun, bari kalkanın olsun. Lan hadi. Yarısı boşa gitti ya. Arkadaşlar bak yemin ediyorum kalbim küt küt atıyor ya. Adamlar bayağı iyi oynuyor lan. Daha levelim beş beş. Şu an alanın dışında kötü bir şey yapıyorum. Beni bir darlasalar kaçamam da. Aa bu ne yeni tuzak. Bunu da deneyelim arkadaşlar. Çok iyi tuzak atamıyorum ama. Şey var mı onu çok merak ediyorum. Zantus mantuz onlar gitti mi? Aha. Abi. Ne, bu ses ne oldu? Var mı free kill almamız? Oo, Hulk'un şeyini almış. Öldüm. Full spam atıyor. Öldüm. Öldüm ya. Full spam atıyor ya. Legendary combat bulmuş. Allah belanı ver. Of, win alamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Güzel el oldu. Abi olamaz ya, olamaz. Full spam atıyorlar artık. Bana neden çıkmadı bu silah? Neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu adamın da Allah belasını versin. Ya full spam attı ama. Full spam attı ya. Çok heyecan yapıyorum arkadaşlar ya. Alışamadım hala şu oyuna. Baksanıza ne bulmuş ya. Bu da arkadaşlar beğenmedim ben. Hiç mermi sınırı da yok. Full atıyorsun abi bunu. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir daha bu tarzda Fortnite gameplay videosu gelmesi istiyorsanız arkadaşlar videomu like kesinlikle kesinlikle kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi sezonu beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.